X R Beştepe ofisimizden herkese merhabalar. Bugün gayrimenkul danışmanımız, gayrimenkul profesyonelimiz Murat Er ile birlikteyiz. Şubat ayında kendisi ofisimizde ayın ciro birincisi oldu. Kendisine sorularımız olacak. Hoş geldiniz Murat Bey.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle biraz sizi tanıyalım. İzleyicilerimiz sizi tanısınlar.
Tabii ki. bin dokuz yüz seksen iki Ankara doğumluyum. Uzun yıllar kurumsal bir firmadaki iş hayatımdan sonra gayrimenkul sektörüne girmeye karar verdim. Bu sektöre girerken kurumsal ve güçlü bir yapısı olan X E firmasını tercih ettim. Hala çalışıyorum ve mutluyum.
Tekrar aramıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, izleyicilerimizin de gördüğü gibi ödüllerimiz e, had safhada, e, masaya hatta sığdırmakta zorlandık. Bu başarınızı nasıl bir çalışma temposuna borçlusunuz?
Açıkçası yoğun bir çalışma temposu oluyor. Ee, yalnız beni çok etkilemiyor. Sevdi, severek yapıyorum ben bu işi. Ee, açıkçası iş gibi de gelmiyor bana. Çünkü gerçekten severek yapıyorum ve hayatıma entegre ediyorum. Sadece mesai mefhumumuz yok. Ofiste çalışmıyorum, sahada da çalışmıyorum, evde de çalışıyorum ama bunlar bana iş gibi gelmiyor açıkçası. Ofis desteğim var, marka desteğim var açıkçası. Bunları da olabildiğince kullanmaya gayret ediyorum. Sektöre girenlerin yüzde sekseni ilk yıl içerisinde eleniyor. Sabırlı, sürekli çalışarak ve mümkünse kendilerini bir yıl idare edebilecek bir birikimle bu işe girmeleri gerekiyor. Çünkü her türlü olumsuzlukla karşılaşma ihtimalleri var. Zor bir sektör. Zaten girenlerin büyük oranda elenmesi, sektörden ayrılması bunu gösteriyor. Sektörde başarılı olmak için belli kriterler var. Sürekli çalışmak, belli sayıda insana ulaşmak, bu insanlarla iletişimi sürekli kılmak ve sürdürülebilir bir büyüme için, kazanç için istikrarlı bir şekilde çalışmak gerekiyor.
Hı hı.
Sisteme uygun çalışmak gerekiyor ve sabırlı olmak gerekiyor. Sabırlı olduğumuz zaman mutlaka getirisi olacaktır bize ve biz burada geçici bir kazanç elde etmek için değil, hayatımızın bütün dönemlerinde büyük gelirler elde etmek için çalışmalıyız. Bunun için sabır göstermeliyiz. Yani tek bir kazançla ömrümüzün büyük bir bölümünü geçirecek gibi değil. Uzun süre çalışıp sürdürülebilir yüksek gelir elde etmek için uzun süre çalışmak ve sistemli çalışmak gerekiyor. Zaten sonrasında gelirler geldikçe biz de rahatlayacağız ve daha profesyonel bir şekilde çalışmaya başlayacağız.
Sistemle uzun soluklu düşünüp başarılı adımlar atıp ve sistemin dediklerini uyguladığımızda da başarı kaçınılmaz bir şekilde geliyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Burada şunu unutmamamız gerekiyor. Tabii ki bu sistemin bize söylediği başarılı olmak için bazı sayılara erişmemiz gerekiyor. Bu sayılara erişirken sadece sayılar bizim için bir şey ifade etmiyor. Çalıştığımız herkese faydalı olmalıyız. Çünkü biz insanlara faydalı olduğumuz sürece gelir elde edebiliriz. Biz insanlara faydalı olduğumuz sürece başarılı olabiliriz. Kanunlardan, yönetmeliklerden kopmadan ve etik ahlaki kurallardan kopmadan işimizi sağlam bir şekilde yapabiliriz.
Burada sadece dediğim gibi sayılar ve kanun yönetmelik değil, etikten ayrılmamamız gerekiyor.
Doğru. Aynı zamanda satıcı, alıcı ve yatırımcıların ihtiyaçlarını doğru tespit edip onlara doğru yönlendirme yaptığınızda zaten sonuçlar kendiliğinden geliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle e, biz alıcı analizlerini, satıcı analizlerini mutlaka doğru yapmalıyız. Doğru fiyatlarla piyasaya çıkmalıyız ve ürünleri olduğu şekilde, şeffaf bir şekilde anlatmalıyız ki insanlar bilerek girsin. Sektörümüze karşı çok olumsuz yargılar var. Biz bu olumsuzlukları yıktığımız, bu yargıları yıktığımız sürece başarılı olacağız ve kazanacağız.
Evet. Son olarak şunu da sormak istiyorum. Şu an ekonomi olarak Türkiye'nin gidişatıyla ilgili bu kriz dönemlerini fırsata çevirmek diyebiliriz. Bu dönemde de elde ettiğiniz başarılar mevcut. Demek ki ekonomik e, sıkıntılı dönemlerde de başarı elde edilebiliyor. Bunun sebebi nereden kaynaklanıyor?
Kesinlikle bizim kendimize böyle aklımızda engel çıkaracak fikirlerden uzak durmamız gerekiyor. Türkiye çok büyük bir ülke. seksen beş milyonluk bir nüfusumuz var. Ee, çok fazla zenginimiz var. Çok fazla e, genç, dinamik nüfusumuz var. Ticaretle uğraşan çok fazla insan var. Memur kitlesi de çok geniş. Dolayısıyla iş yapabileceğimiz, e, ekonomik anlamda zorluklar yaşasak da büyük bir ülkede yaşıyoruz. Yani bu ülkede e, ticari faaliyetlerin duracağını düşünmek e, çok akıllıca gelmiyor bana. Durduğunu düşünmek de çok akıllıca gelmiyor. Ekonominin dibe vurduğu dönemlerde bile sadece Ankara olarak düşünürsek on binlerce ürün satılmış. Yani bu satılan gayrimenkullerin içerisinde kiralamalardan, devren kiralamalardan bahsetmiyoruz. Proje satışlarından da bahsetmiyoruz. Bunları da koyduğumuzda bu on binler belki üç dört katına çıkıyor. Demek ki ekonominin kötü olması ticari faaliyetlerin durduğu anlamına gelmiyor. Yani bu faaliyetler devam ediyor. Bizim bu faaliyetleri doğru bir şekilde takip edip e, alıcı ve satıcıları bir araya getirmemiz gerekiyor. Kafamızda ekonomi kötü, ticaret olmuyor, para yok gibi söylemlerden uzak durmamız gerekiyor. Ki gayrimenkul sektörü sadece Ankara'dan ve Türkiye'den ibaret değil. Dünyanın birçok ülkesinde neredeyse her yerinde gayrimenkul sektörüyle ilgili ticari faaliyetler devam ediyor. Biz kendimizi sadece Ankara kabına, Türkiye kabına sığdırarak hareket edemeyiz ki biz zaten bu kaba sığmayan bir markada danışmanlık yapıyoruz. Bunların da farkında olmalıyız.
Evet. Bu arada şunu da belirtmek isterim. on bir ülke Türkiye dışında üç yüzden fazla proje ve on binden fazla portföy satışıyla da X R E olarak satışlarımıza, alıcı, yatırımcı ve danışanlarımıza hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet.
Başarılarınızdan dolayı sizi tekrar kutluyorum Murat Bey. Ve inşallah yeni başarılarda görüşmek üzere diyorum. Tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Bu sayıları söylemek bile bize artık zor geliyor. Çünkü sürekli yukarı yönlü giden bir sayı grafiğimiz var bizim.
Evet.
on bir ülke dedik. Bu zamanla belki yüzlerce ülkeye ulaşacak.
Kesinlikle.
Bizim çalışmalarımızla, dirayet, dirayetli çalışmalarımızla ve hedeflerimize giderken sağlam adımlar atmamızla ilgili. Hep birlikte çok kazanalım, herkese faydalı olalım, biz de fayda görelim.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, teşekkür ederim.